Öğle saat 12'de Çarşı Caddesi'nden üzerinde sembolik 57. Alay Şehitliği'nin fotoğrafı bulunan döviz ile Cumhuriyet Meydanı'na yürüyen "Şehitler Ölmez, Vatan Bölünmez" sloganı atan Mesut Çetin, "Kahramanlarımızın şehit haberini sabah duyduğunda içim acıdı. Yıkıldım. Türkiye Cumhuriyeti'nin en şerefli görevini yürütüp vatanları için toprağa düşen şehitlerimiz için ne yapsak azdır. Terörü lanetlemek için buradayım" şeklinde konuştu.
Bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Yaklaşık 20 dakika süreyle meydandaki Atatürk anıtı önünde slogan atan Çetin daha sonra protestosuna son verdi.
Çok büyük ve derin bir yara olarak her zaman olduğu gibi bugün de kalacaktır. Kahraman Mehmetçiklerimizi buradan saygı, sevgi ve şükranla anıyorum. Mekanları cennet olsun. Buradan annelerine ve babalarına sesleniyorum. Sizin evlatlarınız, ölen evlatlarınız bizim de kardeşlerimiz, abilerimizdir. Sizler üzülmeyin. Vatan uğrunda şehit olanlar hiçbir zaman unutulmaz ve unutulmayacaktır. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.